Sabah oldu, hala uyuyor bizimkiler. Gideyim kaldırayım o zaman. Önce Rüya'dan. Allah, günaydın anneciğim, uyandın mı sen? Anneciğim bugün bayram. Hazır mısın bayrama?
Hazırım.
Evet, bu şu anda ne videosu çekiyoruz Rüya, biliyor musun?
Para.
Aynen, bayram vlog, hazırsan eğer. Evet, şimdi sen gir bir yüzünü yıka. Sonra birlikte güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Ay gitti. E, Rüzgar nerede? Yok bu çocuk yatakta. Aa, Rüya'nın yatağındadır kesin, bir bakayım. Burada da yok. O zaman kesin bizim yatakta. Gideyim onu da kaldırayım en iyisi. Rüzgar, neredesin? An Efendim bugün bayram oğlum, hadi kalk.
Anne. Anne iki doğdun anne.
Annem özel günleri karıştırdım biraz ya.
<laughs>
Kahvaltı hazır, hadi gelin, nerede kaldınız?
Anne keseceğim.
Annem o ne ya? Çekiçle geliyorsun eline. Gel bakalım, kahvaltıda eksik bir şey var mı? Bak bakalım. Ya ne oldu, neyin var senin?
Bornoz fiyatları çok fena. beş yüz yetmiş dokuz lira.
<laughs> Çilek koydum. Ben çok seviyorum kahvaltıda meyve olayını.
Sana çekiyorum anne. Sana çekiyorum anne.
Halay mı çekiyorsun şart anneciğim? Bayram sabahı halay çekmeden olmaz. Hadi bakalım omletlerimizi bitirelim. Ondan sonra bayram ziyaretlerine başlayalım. Anlaştık mı?
Ben benim burada.
Kimlere gideceğiz, kimlere? Efe'lere gidelim mi? Ya da onlar mı bize gelsin?
Deryalara gidelim.
Arkadaşlar bayram sabahınız sizin nasıl geçti? Hemen yorumlarınıza yazın. Bakalım kahvaltıdan sonra biz bayramlıklarımızı, ay bayramlık giyeceğiz. Bakalım bayramlıklarımızı beğenecek misin? Annem çekiçle omlet yenir mi ya? Of ya. Kim dişler fırçalanıyor mu?
Anne bir kere bir kere bir kere benim bir kere benim macunum buraya düştü.
Ne oldu? Tamam, bir şey olmaz. Birazcık daha macun sıkayım ister misin?
Oğlum.
Tamam. Hadi bakalım fırçalayın dişlerinizi, yüzünüzü de elinizi yüzünüzü de güzelce yıkayın.
Aa, anne, anne böyle.
Ne yapıyorsun? Öyle değil, ıı, böyle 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 fırçalayacaksın. Böyle yuvarlaklar yuvarlaklar yapacaksın. Bakayım nasıl olmuşsun. Bence çok yakışıklı oldun Rüzgar.
Anne şurada biraz acıtıyor. Öbür tarafta acıtıyor.
Evet Rüzgar, bayramlıklı kombinini sevdin mi sevmedin mi?
Anne şu ayakkabılar acıtıyor.
Çok mu? İlk defa giydiğin için olabilir mi?
Tamam oradan gidiyor bitirelim şu anda çıkaralım bak.
Tamam çıkar, şimdi çıkar. Tamam, evden çıkarken gelsin. Evde ayakkabıyla gezmiyoruz biz de sonuçta. Rüya sence tamam mı? Gidip bir Rüyaya bakalım mı? Ha? Hiç de cevap verme. Ben gideyim Rüyaya bakayım. Rüya hazır mısın? Gelebilir miyiz? Bakayım şöyle, dur bir dakika, geri git geri git, şöyle ışıkta göreyim seni. <gasps> Rüya dön şöyle bir. Valla ben çok beğendim bayramlık kombini senin de. Tebrik ediyorum.
Bekle olmadı daha bir şey daha.
Olmadı mı? Ne yapacaksın? Dur, tahmin ettiğim şey mi yoksa?
Ne? Hiçbir fikrim yok. Uydurdum şu anda. En ufak bir fikrim yok yani. Tahmin ettiğim şeymiş. Hadi bakalım onları da. Onları yanımıza alacağız zaten. İstersen direkt şey yap.
Ben direkt giyip Çok istedim.
Gideceğim.
Buna mı karar verdin? Dın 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 dın. Peki tamam anneciğim, hadi git giyelim. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Benim hala tight'la evde oturuyor olmam. Peki gideyim o zaman, ben de üzerime giyineyim. Sonra da bayramlaşmaya, büyüklerimizin ellerini öpmeye gidiyor olacağız.
Anne bunu yanımıza mı alacağız?
Hadi bakalım. Ben hadi gelin bakalım.
Anne.
Efendim.
Şekerini ara.
Şekerimi mi alayım?
Evet.
Rüzgar, senin elindeki kimin verdiği bayramlık?
Derya teyzeme vereceğim diye.
Derya teyzene vereceksin. Arkadaşlar Rüzgar bu olayı yanlış anladı. Küçükler büyüklere bayramlık veriyormuş gibi düşünüyor. Allah düştü. Ve Derya'ya bayramlık vermek için para aldı yanına.
Anne Derya ya.
Biz bayramlaştık bakalım Rüya ve Rüzgar. İlk bayramlıklarını anne babadan aldı. Şimdi babaanneyle dedeye gidiyoruz. Bakalım toplam ne kadar para biriktirecekler bugün. Bayram harçlıkları. Arkadaşlar bu video yayınlandığında bayram bitmiş olacak muhtemelen. Siz hadi gel. Siz ne kadar bayramlık topladınız? Yorumlarda yazın. Bugünlük bizden bu kadar. Bizim bayram sabah vlogumuz burada bitiyor. Allah. Şimdi gidip büyüklerimizin ellerini öpeceğiz, bayramlaşacağız. Rüyacığım sen de arkadaşlara iyi bayramlar dilemek ister misin?
İyi bayramlar.
Sen de iyi bayramlar dile anneciğim.
İyi bayramlar.
Rüzgar şu an para derdine düşmüş. Bir sürü paket var. Hadi yürü yürü oturma odasına gidelim. Allah, en güzel bayram bu bayram. Bakalım neler var. Şimdi kırmızılar senin.
Kırmızılar benim. Griler de Rüzgar'ın. Bu benim de.
Ne?
Bile.
Bakayım. Rüzgar. Bunlar çok tatlıymış. Bakalım. Evet aç. Ama sırayla açacaksınız, tamam mı? Al Rüzgar, bunlar da senin.
Ben açıyorum.
Rüzgar. Rüzgar yok. Aç bak. Ne? Ay çok güzeldir. Rüya bunlar bana da olur ha. Ben de giyebilirim. Ne diyorsun?
<laughs> Çok güzel.
Bakayım ben de Rüzgar'ın. Ya paketler bir kere çok güzel, efsane.
Şunu açabilir misin?
Ya mü. <laughs> Çok tatlı. Bakalım bunda ne varmış.
Neyse bunu en son açacağım. Bu en büyük paket.
Bu da mü. Bak üç tane mü'müz oldu şimdi. Bakalım bunlarda neler varmış.
Ya bunlar benim işte.
Çikolata falan da mı aldık, almış halam bize? Ay bunu açabilir miyim ben?
Hayır, onu benim.
Rüzgar al. Bak. Hadi götür.
Ay bu da çok güzel.
Niye attın ki?
Anne bak şuna.
Ay çok tarz.
Şunu bana.
Gerçekten.
Hayır Rüzgar. Benim paketlerim bunlar. Kendi paketlerini.
Ama onunkileri ben açtım. Bir tanesini bari aç. Rüzgar.
Ben
Mavi paket. Neymiş o?
Hani ay, halam söylemişti sana bak.
Ne bu?
Böyle cımbız.
<gasps> Bu saçla ilgili bir şey. Dur yapalım bunu.
Anne bir. Şimdi anneciğim bunun ucuna biraz boncuklar var. Bu boncukları e, böyle saça yapıştırıyorsun.
Hadi aç yapıştıralım o zaman.
Aa, ben
Hadi bakalım nasıl bir şey acaba? Bir kere rengi çok güzel. Ay böyle mi olacak? Annem yerler çöp değil. Niye yere atıyorsun?
toplayacağız.
Ay bayram hediyeleri çok güzel oldu ya gerçekten. Rüzgar sen de mutlu oldun mu?
Halamın bana göstermiyor.
Birazcık değişiksin sen. Sen galiba Efe'leri mi bekliyorsun gelsinler diye? Bakalım gelecekler mi? Onlar da ama kendi babaannelerini, anneannelerini ziyaret edecek.
Anneanne en sevdiğimiz cımbız pıt pıt.
Bakayım. Bunu Rüzgar'a verelim mi?
Tamam. Onun üstüne diğeri.
Al bakalım pıt pıt sen de.
Blink blink diyor ama.
Aç bakalım nasıl yapıldığını öğrenelim şimdi. Ben açayım mı?
Hadi bakalım.
Tam.
Yok.
Rüzgar bu biraz kızlara göre bir şey ama dur sen de yardım edersin.
Ama hayır bakacağım.
Tam bakacağız tamam.
Anlayacağım. Oo.
Bakayım.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Dur ya.
Bu nedir böyle?
Hmm. Bunu bunun içine koyuyoruz.
Oo. Dur anneciğim, anneciğim.
Dur dur dur.
Narin.
<gasps> Aa, aa, şu renk Rüya üstündekilerle de aynıymış. Şimdi galiba bunu açıyoruz.
<laughs> Nazik.
Tamam sakin ol. Bak burada şey var görüyorum ben. Açıyoruz. Sonra ne yapacağız ki?
Bunu böyle saça getirip istediğimiz buraya istediğimiz şeyi koyuyoruz.
Çıt. Hmm. Önce şu moru bir koy bakalım.
<laughs> Bir saniye.
Mor var. Pembe. Altın sarısı. Bir mor daha. <gasps> Ay şu benim favorim tahmin edeceğiniz üzere.
Ablacığım. Abla.
Evet. Koy bakalım üzere.
Üzere.
Şuraya mı koyacağız acaba?
Anne bir saniye, bir saniye.
Den Rüya o kadar heyecanlı ki galiba bana şey yapmayacak.
Şununla başlayacağım. Önce bir fıstık kız.
Bence yanlış yere koyuyoruz.
Hayır anneciğim doğru yer eminim.
Emin misin? Bence şuraya konacak.
Nereye?
Dur bakayım ben ben. Evet yap bakalım şimdi içine koydum.
<laughs> Çok güzel.
Deneyelim. Hadi ya bir tane yap oluyor mu diye bakalım şuraya. Hadi. Evet bir, iki. Çılıps yap bakalım şuradan. Bence bu kadar aşağı yapmayalım. Yukarıya yapalım dur. Rüya nereye gitsem yön değiştiriyorsun şu an seni. Hah.
Aynaya gidebilir miyim?
Galiba biz yapamayacağız. Hadi ya bir tanesini yap bakayım nasıl oluyor.
Aynada
Evet hazırız Rüya bunun için. Dur dur yeterince saç.
yine yapılacak bir şey.
Hadi koy şimdi onu, ben saçı tutuyorum.
<laughs>
Sen onu sok. Evet. Oldu mu? Olmadı. Dur. Rüya çok güzel oldu. Ay bütün saçını bunlardan yapabilirsin biliyorsun değil mi? Çok havalı.
Ama harcamak istemiyorum.
Harcamak istemiyormuş. Evet bakın bayram hediyelerimizi de aldık. Hadi bir halaya koşup teşekkür edelim. Öpücüklere boğalım onu.
Anne ben de saçımı ondan istiyorum.
Annem bir, erkekler yapmaz. İki, senin saçın yok. Üç, bu tam bir kız işi. Bir de Rüya'nın hediyesi sonuçta.
Burada.